Da var yine üç beş iki. Hey, bir aynadan kendime bir bakayım. Niye? Oğlum bedava oyuncak. Lan ben şeyi çalıştırmışım yeni gibi. Aha krek. Çalışma alanı başlasın dayı. Ki. Oğlum ben videoyu ne ara başlattım? Ona şaşırdım. Dut yesek mi? Oğlum şurada bir tane evde adam var, ses çıkartıyor. Videoyu çekemeyeceğim abi, bir sus ya. Kafamda var yine üç beş iki. Dedi. Lan bir şuraya çıkacağım. Hemen. Arkadaşlar ben dışarıdayım da. Iy, bok kokuyor. Kafamda var yine üç beş iki. Motor. Oğlum şurada bir motor var. Motora baksanıza oğlum, efsane. Şurada güzel ama. Şuradaki kuşu yakalayacağım. Üf, ne yenir ha. Kayra aşağıda mı acaba? Be. Görünmüyor öteki oğlum. Kafamda var yine üç beş iki. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Gelin. Şuraya da gözetleyek de şu mermerliymiş. Oğlum şu cama bir koyacağım, onu kıracağım. Kafamda var yine üç beş iki. Oğlum bu. Arkadaşlar bakın musluk. Komşumuzun bahçesi. Bizim köy bahçesi daha güzel. Gelin lan inşaata başlayalım. Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Ne? Şarjım on yedi. Dede, dede, dede. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.